Ben de yer çekimi fırıldağında baş döndürücü anlar yaşardım. Aa, bu insanların Luna Park'ta bindikleri bir alet.
Kulağa heyecan verici geliyor. Ama Ra'ya şükürler olsun ki artık insan formunda değilsin. Dolunay olsaydı ve sen tam bir kurt kız olsaydın buraların tek hükümdarı ben olurdum.
<gasps>
Şimdi bana şu büyük fırıldaktan biraz daha bahset hadi.
Ohoho, biraz geri sar bakalım. Dolunay sırasında neden tam bir kurt kızı olmuyormuşum?
Çünkü kurt kızlar dolunay sırasında insan şeklini alır. Ama sen yarı kurt kız yarı insan olduğun için kim bilir belki de kurt kız olman tek seferlik bir şeydir. İnsana dönüşüp bir daha dönemeyebilirsin.
Woohoo! Hadi Clawdeen!
Evet. Woo!
Muhteşem!
Ha?
Ne?
Ha?
Oh, kürkü yok.
Dişleri de hiç sivri değil.
Ve koltuk altları pürüzsüz.
İnsanlar bizimle oynayamaz.
İnsan,
İnsan, insan,
İnsan,
insan, sen
sen
insan, sen
insansın.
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 Hayır!
Bana hayır mı dedin?
Hayır, evet yani evet hayır dedim ama sana değil. Aslında sana ihtiyacım var.
Ha, tabii kimin yok ki?
Dönüşümü her zaman bir kurt kızı olacak şekilde nasıl kontrol edebilirim?
Ah, geleceğin kraliçesi olarak ki bu Nefera yolundan çekildiğinde olacak, bu soruyu kurt adam sürüsüne iletirim canım.
<gasps> Burada bir kurt adam sürüsü mü var?
Muhtemelen onlarla henüz tanışmadın. Ara sıra birkaçı tabut toplaşmasına uğrar. Güçlü Romulus bile Zapacino'ya karşı koyamaz.